Vaazım bu hafta hazırlarken umut üzerine hazırlayayım diye düşündüm. Esenlik, umut Rabbin sağladığı üzerine. Çünkü biz gerçekten çok e, zor bir dünyada oturuyoruz, değil mi? Yani doğal olarak pek fazla bir umudumuz yok ve bu hafta birçok e, arkadaşlarımla e, konuştuğumda özellikle işte yani seçimden sonra işte yani bütün umudumuz yırtıldı falan diyorlar. O zaman işte bunun üzerine hamdolsun ki bizim umudumuz siyasiye bağlı değil. Belki de işte yani arkadaşlardan e, hayal kırıklığına da uğramış olabiliriz. Hamdolsun ki bizim umudumuz arkadaşlarımıza e, veya sevdiklerimize bağlı değil. Değil mi? E, ne zaman haber okusam hep olumsuz çıkıyor. Hep hayal kırıklığı işte yani Trump şöyle yapmış, İngiltere'de böyle oluyor, Türkiye'de böyle oluyor. Yani haber de çok umut verici bir şey değil. Değil mi? Ve soruyoruz, Rab neden bu şeylere izin veriyorsun? Neden böyle dünya? Belki umduğumuz bir olay gerçekleşmeyince de hayal kırıklığı, ümitsizliğe düşüyoruz. Rab neredesin diye yalvarıyoruz burada. Dünyanın gidişatına veya ülkemizin gidişatına baktığımızda çok hayal kırıklığına uğrayabiliriz ve dolayısıyla ümit olmayınca zaten korkular da artıyor, değil mi? Yani kaç kişiyle konuştum bu hafta işte yani seçimden sonra umudum yıkıldı işte yani geleceğinden korkuyorum filan diyorlar. Oysa bizim müjdemiz buna bağlı değil. Buna bağlı değil ama ümit olmayınca işte yani korkular gittikçe artıyor e, ve biz de çok daha fazla yoruluyoruz, değil mi? Yani niye bunu yapayım, zaten boşuna gidecek diye düşünüyoruz. Korkmayan yok mu gelecekten? Hepimiz bir şekilde gelecekten korkuyor olabiliriz bazen. Ve Davud'un yazdığı bir mezmur şöyle diyor, İsa Mesih aslında çarmıhtayken bu mezmurdan okudu. İsa Mesih çarmıhtayken, İsa Mesih yani Tanrı'nın oğlu olduğunu biliyordu ve bütün dünyanın günahları için ölmekte olduğunu bildiği halde yine de bu sözler söyledi çarmıhta. Tanrım, Tanrım, beni neden terk ettin? Niçin bana yardım etmekten, haykırışıma kulak vermekten uzak duruyorsun? Ey Tanrım, gündüz sesleniyorum, yanıt vermiyorsun. Gece sesleniyorum, yine rahat yok bana, diyor. İşte Mesih çarmıhtayken tüm öğrencileri kaçtı. Bu en yakın dostlar tarafından ihanete uğradı. Hem Yahuda tarafından hem de Petrus onu üç kez ikna, şey, inkar etti. Onu izleyen kalabalık da vardı. Hepsi gitti. Çarmıhtayken yalnızdı, yapayalnızdı, çıplak utanç içindeydi.
Büyük bir hayal kırıklığa uğradı İsa Mesih. Ama hamdolsun bildiğimiz gibi hikaye orada bitmiyor. Biz birkaç ay önce Paskalya Bayramı kutladık değil mi? Diriliş Bayramı kutladık. Çünkü Mesih yalnızken bile Tanrı onun yardımına koştu. Ve üç gün sonra ölümden Tanrı tarafından dirildi. Yaşıyor. Ondan sonra göğe alındı. Ve vaat ettiği kutsal ruh ona iman edenlerin hepsinin, hani bu odada Mesih'e iman etmişseniz kutsal ruh senin içinde oturuyor, yaşıyor. Hepsinin üzerine yağdırdı ve yağdırmakta. O zaman biz kutladığımızda, biz tapındığımızda bazı kişiler işte yani böyle Tanrı'dan gelen sözler paylaşıyor. Ee, bazı kişiler de teşvik alıyor. Yani kutsal ruhun işi bu. Bizi teşvik ediyor böyle. Paulus şöyle yazdı. Romalılar sekizinci bölümünden şöyle yazdı. Tanrı'nın ruhuyla yönlendirilenlerin hepsini Tanrı'nın oğullarıdır ve kızlarıdır. Yani Tanrı'nın ruhuyla yönetilenler kim? Biz. Mesih'e iman etmiş olanlar. Hepsi Tanrı'nın oğulları ve kızlarıdır. Çünkü siz yeniden korkuya sürükleyecek kölelik ruhunu almadınız. Almadınız diyor. Eskiden korkularımız çoktu, şimdi ise esenliğimiz bol diyor. Bu ruhla Aba baba diye sesleniriz. Ruhun kendisi bizim ruhumuzla birlikte Tanrı'nın çocukları olduğumuza tanıklık ediyor diyor. Biz arkadaşlar, biz Tanrı'nın çocuklarıyız. Eğer Mesih'e iman etmiş değilseniz, ki biliyorum internet üzerine e, bizi dinleyen de çok var, e, değilseniz bu belki biraz tuhaf gelebilir. Ama eğer Mesih'e iman etmişseniz zaten biz çoğu zaman kolaylıkla işte yani Tanrı'nın oğullarıyız, Tanrı'nın kızıyım falan diyebiliriz değil mi? Tanrı'nın çocuk, çocuğuyuz diyebiliriz kolaylıkla. Ama peki onun üzerine derin derin düşünüyor muyuz çok fazla? Yani ilahi söyleyebiliriz değil mi? Baba senin sevgin ne kadar büyük ve derin. Ama onun üzerine çok düşünüyor muyuz? Hani onun üzerine biraz düşünelim beraber. Tanrı kimdir? Dünyayı, bütün dünya, bütün evreni tek bir sözle yaratan Tanrı. Evrenin efendisi. En güçlü kişiden kat kat güçlü. En zengin kişiden kat kat zengin. En merhametli kişiden kat kat merhametli oluyor. Ve bir gün dünyayı tamamen yenileyecek olan, inanılmaz güce sahip olan Tanrımız var.
Ve bizi, beni, seni kendi ailesine evlat etti. Düşünebilir miyiz? Bizim babamız, göklerdeki babamız böyle biri. Ve biz artık, bize artık çocuğum diye sesleniyor. Ve öylece davranıyor. Bize babalık yapıyor. O yüzden istediklerimizi Tanrı'ya sorabiliriz. Tanrı'dan isteyebiliriz. Utanmadan, usanmadan, çekinmeden sorabiliriz. Zaten İsa bize öyle emretti. Yani sadece yapabilirsin demedi, yapın dedi. İsa ne diyor? Dileyin, size verilecek. Arayın, bulacaksınız. Kapıyı çalın, size açılacaktır. Çünkü her dileyen alır, arayan bulur, kapı çalana açılır. Hanginiz kendisinden ekmek isteyen oğluna taş verir? Ya da balık isterse yılan verir? Sizler kötü yürekli olduğunuz halde çocuklarınıza güzel armağanlar vermeyi biliyorsanız, göklerdeki babanızın kendisinden dileyenlere güzel armağanlar vereceği çok daha kesin değil mi? Çok daha kesin diyor. Ve biz kaç kez, hani ben biliyorum kilisede birçok kişi için dua ettim ve sonraki gün, bir hafta sonra cevabına gelmiş oluyor Tanrı'dan. Ve bu benim özelliğim değil. Zaten bir sürü kişinin, herkesin tanıklığı var. Rab onların hayatında ne yaptığına göre. Birkaç kez yani birisi için, iş için dua ettik ve işe alındı onda ertesi gün. Yani biz bunu tecrübe ettik. Tecrübe ettik. Kendi hayatımda Tanrı'nın e, dualarıma cevap verdiğine kaç kez ben de tanık oldum. Yani biz sorabiliriz. Bize gerekliyse, bize faydalıysa Rab bunu bizden esirgemez ki. Esirgemez. Yani İsa Mesih bizi kurtarmak için kendi hayatını verdiyse bize bakmaz mı? Bizi yüzüstü bırakmaz, bırakır mı? Haşa, öyle değil. Öyle değil. Ve Paulus burada şöyle devam ediyor. Eğer Tanrı'nın çocuklarıysak aynı zamanda mirasçıyız. Mesih'le birlikte yüceltilmek üzere Mesih'le birlikte acı çekiyorsak Tanrı'nın mirasçılarıyız. Mesih'le ortak mirasçılarız. Kimin mirasçısıymışız? Tanrı'nın. Bütün evrene sahip olan Tanrı'nın mirasçısı, mirasçısıymışız.
Paulus şöyle bitiriyor. Kanım şu ki bu anın acıları gözümüzün önüne serilecek yücelikle karşılaştırılmaya değmez diyor. Kanım şu ki bu anın acıları gözümüzün önüne serilecek yücelikle karşılaştırılmaya değmez diyor. Burada Paulus'un yazdığı biraz belki tuhaf biraz bir cümle var. Diyor, diyor, Mesih'le birlikte yüceltilmek üzere Mesih'le birlikte acı çekiyorsak Tanrı'nın mirasçılarıyız. Mesih nasıl yüceltildi? Çarmıhta yüceltildi. Yani mirasçıysak acı çekecekmişiz diyor Paulus. Tanrı'nın çocuklarıysak acılarımız olacaktır diyor. Ama onlar önemli değil gelecek umudumuzdan diyor. Nasıl bir acı? Hani Rahibe Teresa çok dünyanın en kötü yerlerde seve seve insanlara hizmet ediyorlardı. Onlara şifa veriyorlardı. Onlara teselli ediyorlardı. Ve şöyle bir deyim söylediğini gördüm. Şöyle dedi, cennet, cennetin ışığında dünyanın en kötü acısı, yapabildiği en kötü işkencesi sadece bir gece iyi olmayan bir otelde kalmak kadar kötü olarak görülür, dedi. Yani biz cennete gittiğimizde hep beraber İsa Mesih'le beraber yaşadığımızda, şimdiki hayatımıza baktığımızda yani bir kabus gibi görür. Bir yani o gece çok fazla uyuyamadım gibi gelir. O kadar az bir şey olacak. Ve Paulus ne diyor? Kanım şu ki bu anın acıları gözümüzün önüne serilecek yücelikle karşılaştırılmaya değmez diyor. İsa zaten kaygılanma diyor, değil mi? Yani biz bu ayetler biliyoruz. Gökte uçur, uçan kuşlara bakın, ne eker ne biçer ne de ambarlarda yiyecek biriktirirler. Göksel babanız yine de onları doyurur. Siz onlardan çok daha değerli değil misiniz? Bugün var olup yarın ocağa atılacak olan kır otunu bile giydiren Tanrı'nın sizi de giydireceği çok daha kesin değil mi? Ey kıt imanlılar! Öyleyse ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, ne giyeceğiz diyerek kaygılanmayın diyor. Ve Mesih'in kendisi şöyle diyor. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin. Ben size rahat veririm. Alçak gönüllüyüm. Boyunduruğuma yüklenin. Benden öğrenin. Çünkü ben yumuşak huylu, alçak gönüllüyüm. Böylece canlarınız rahata kavuşur. Boyunduruğumu taşımak kolay. Yüküm hafiftir, diyor Paulus.
Yani Paulus'un öğüdü nedir? Geleceğinize bak diyor. Geleceğinize bak diyor. Biz e, geçen gün sahilde yürüyorduk e, eşimle beraber ve orada e, fark ettik ki ya bir yer var e, ve müteahhitçiler kaç senedir onunla uğraşıyor ama pek fazla bir inşa olmadı henüz. Yani şöyle bir benzetme belki diyebiliriz. İki müteahhitçi var, iki inşa şirketi var, iki projesi var. Bir müteahhitçi iyi, diğer müteahhitçi kötü. Ama hangisi olduğunu belli değil ilk başta, değil mi? Hani onlar geliyor, ikisi güzel teklif sunuyor, belki birisi işte yani çok daha parlak, çok daha ferah, çok daha geniş bir e, proje e, çizimleri bize gösteriyor. İşte biz hangisini seçeceğiz? Ama birkaç sene sonra hangisi iyi, hangisi kötü, hangisine güvenmemiz gerekli olduğunu, hangisi güven, güvenmemiz keşke güvenmeseydik ortaya çıkacaktır, değil mi? Hangisi proje bitirebilir, hangisi iflas eder? Ve bizim geleceğimiz böyle. Biliyoruz ki en iyi müteahhitçi Tanrı'dır. Yeni dünya yaratıyor zaten. Yeni proje, yani proje planı var. Vahiy bölümünde. <laughs> onu, onu okuyoruz. Planı yapmakta. Ona mı güveniyoruz? Diğerine mi güveniyoruz? Dünyanın verdiği müteahhitçilere mi güveniyoruz? Tanrı'ya güvenecek olursak, işte yani sizin göksel konutunuz hazırlamaktayım, inşa etmekteyim. Bitirilecek bir gün. Umudunuz var, kesin olacak. Ama henüz hazır değil. Henüz oraya giremezsiniz diyor. Değil mi? Öyle bir ümit var ve Kutsal Kitapta bu ümit, umut sözü kullandığında işte inşallah Rab dilerse tarzından değil. Kesin olacak. Hani sen iyi bir şirkette çalışıyorsan ayın sonunda maaşını alacağını biliyorsun. İşte yani Kutsal Kitaptaki umut kelimesi bu. Umudumuz var. Kesin bir umut. Değişmez. Olacaktır diyor. Yani kendi dertlerimize, şimdiki dertlerimize bakmaktansa Rabbe ve onun sağlayacağı geleceğe bakalım diye tavsiye ediyor Paulus, değil mi? Yani şimdiki bu anın acıları gözümüzün önüne serilecek yücelikle karşılaştırılmaya değmez diyor. Geleceğe bak, geleceğe bak. Kesin bizim umudumuz ondan geliyor.
Gözlerimiz ona kaldıralım. Ve aynı zamanda arkadaşlarımızın gözlerini de Rab'be kaldırtalım. Hani Petrus şöyle bir şey yazıyor, yani çok zulüm altında olan bir sürü kiliselere bir mektup yazıyor. Şöyle e, yazıyor, çok ilginç kelime. Mesih Rab olarak yüreklerinizde kutsayın, İçinizdeki umudun nedenini soran herkese uygun bir yanıt vermeye her zaman hazır olun. İçinizdeki umudun nedenini soran. Yani içinizde umut olacak, en kötü şartlara rağmen umudunuz olacak diyor. Ve bu başkalar tarafından fark edilecek diyor. Varsayıyor. Hani bunu emretmiyor, varsayıyor. Herkese uygun bir yanıt vermeye her zaman hazır olun. Yalnız bunu yumuşak huylukla, huyla, saygıyla yapın. Vicdanınızı temiz tutun. Öyle ki Mesih'e ait olarak sürdürdüğünüz olumlu yaşamı kınayanlar size ettikleri iftiradan utansınlar diyor. Yani doğal olarak Mesih'e bağlıysak, umudumuz ona bağlıysak, iş arkadaşlarımız, dostlarımız, çevredekiler, ailelerimiz bize soracak. Nasıl bu durumda mutlu olabilirsin? Nasıl bu durumda umudun olabilirsin ki? Ve Petrus diyor, kutsal kitaptan geldiği için onu paylaşmaya hazır olun. Ya doğal olarak umudum yok. Ama Tanrı'dan gelen kesin bir umudum var diye paylaşabiliriz herkesle. Yani özellikle en karanlık yerlerde azıcık ışık daha fazla fark ediliyor. Daha fazla parlamakta. Özellikle o zaman en zor olan yerlerde yaşarken bizim umudumuz az olsa da daha çok kişi tarafından fark edilecektir diyor. Belki arkadaşlarımız, ailemiz, dostlarımız, iştekiler, belki onlar da Rabbin bir oğlu, Rabbin bir kızı olacak. Belki onlar da Rabbin bir mirasçısı olacak. Belki bizim aracılığımızla o ayrıcalığı tanıyacaklar. Biz Rab'den umut aldık ki onu herkesiyle paylaşalım. Kendimizde saklamayalım. Bu umut gerçekse herkesiyle paylaşmamız lazım. Tamam, Paulus'un dediklerine baktık. Şimdi başka bir ayete bakacağız. İbraniler kitabında şöyle diyor. Gözümüzü imanımızın öncüsü ve tamamlayıcısı İsa'ya dikelim. O, kendisini bekleyen sevinç uğruna utancı hiç sayıp çarmıhta ölüme katlandı ve şimdi Tanrı'nın tahtının sağında oturuyor.
Yani önceki ayete benziyor değil mi? Acı çekeceksiniz diyor. Yani gözümüzü İsa'ya dikelim. Çünkü o acı çekti ama seve seve acı çekti ki sonu ne olacağını biliyordu. Umudu, gelecek kesin olan umudu ne olduğunu biliyordu diyor. Gözümüzü imanımızın öncüsü ve tamamlayıcısı İsa'ya dikelim. O kendisini bekleyen sevinç uğru, uğruna utancı hiçe sayıp çarmıhta ölüme katlandı ve şimdi Tanrı'nın tahtının sağında oturuyor. Oturuyor. Gerçekten bizi bekleyen sevinci biliyor muyuz? Hissediyor muyuz? Çünkü ancak öylece dünyanın verdiği, sürekli verdiği hayal kırıklığı, umutsuzluğa, farklı farklı şeylere karşı dayanabiliriz, katlanabiliriz diyor. Ne zaman kırılıyorsak Rab'be odaklayıp bana verdiğin sevinci şimdiden bana gösterir misin? Sevinç hissetmek hiç kolay değil bu arada. Ama gelecekteki olan sevincinin bir parçasını şimdi almak istiyorum diyebilir miyiz? Yoksa Rab'be gidip vay ne kadar zavallıyım mı deriz? Ben çoğu zaman ikincisini yapıyorum ama tabii ki en önemlisi birincisi yapmak <laughs> oluyor. Ee, çok komik bir hikaye var aslında, yani fıkra değil, gerçek yaşanmış bir, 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 bir hikaye. Zaten e, otuz sene önce e, Romanya'da e, bir pastör vardı ve o zaman Hristiyanlık yasaktı. E, komünist bir ülke olduğu için. E, ve o hapse atıldı. Yani sadece Mesih imanlısı olduğu için hapse atıldı. Ee, ve orada bir on bir sene falan yattı. Ama çok zor şartlarda işte, yani hep tek başına falan oturuyordu. Ee, işte bayat ekmek, yani yemek ne zaman verdi, verdilerse işte bayat yemek falan, bayat ekmek ancak verirlerdi. Ve çok zayıf düştü. Çok kötü şartlar altında yaşadı. Ve dedi ki bunun yani çok, çok depresyona girdim dedi. Yani çok zor e, dönemde geçtiğim için depresyona biraz girdim. Ve ondan sonra İsa'nın şu sözleri hatırladım. İsa ne dedi? Benim yüzümden insanlar size sövüp zulmettikleri, yalan yere size karşı her türlü kötü sözü söyledikleri zaman ne mutlu size. Ondan sonra İsa şöyle diyor, sevinin, sevinçle coşun. Çünkü göklerdeki ödülünüz büyüktür. Ve bu pastör şöyle düşündü kendisine. Tamam yani ben sevinmeye çalıştım da e, sevinçle coşun. İsa'nın emrettiği şekilde sevinçle coşun. Henüz yapmadım.
Deneyim mi? Ve dedi ki işte yani o zaman e, hücremde işte yani böyle zıplaya zıplaya ise yüksek sesle <laughs> bereketliyordu, seviniyordum dedi. Ondan sonra görevliler ya belki biz çok az yemek verdik, belki yani hasta hastalandı, belki yani belki kafası kaçtı diye korktukları için güzel fazla yemek verdiler. <laughs> Çok komik bir hikaye. Yani her zaman öyle olmayacak ama işte yani Rabbin Rab ne diyor? Sevinin, sevinçle coşun zulmettikleri, acı çektiğiniz zaman. Çünkü göklerdeki ödülünüz büyüktür. Yine de işte gökteki ödülünüz gelecek, olacak. Kesin olacak. Vatandaşlığımız burada değil. İngiltere, Amerika'da değil. Paulus ne diyor? Bizim vatanımız göklerdedir. Oradan kurtarıcıyı, Rab İsa Mesih'i bekliyoruz. O her şeyi kendine bağlı kılmaya yeten gücünün etkinliğiyle zavallı bedenlerimizi değiştirip kendi yüce bedenine benzer haline getirecektir. İşte umudumuz bu. Umudumuz bu ülkenin, bu dünyanın gidişatına bağlı değil. Umudumuz İsa Mesih'e bağlı ve gelecekte olan çağa bağlı. Yani kesin bir umudumuz var. İsa'nın yaptığı gibi Tanrım neden beni terk ettin diye sorabiliriz. Davut sordu, İsa sordu. Hani en büyük iki peygamber böyle soruyorlardı Tanrı'ya. O zaman bizim Tanrı'ya sormamıza izin var. Sorabiliriz. Belki de arkadaşlarımız, kardeşlerimizle paylaşabiliriz zor olan anlarda. Ama geleceğe bakarak bu her zaman bu umut koruyabiliriz. Rabbin ruhu bizi teselli edecektir o zamanlarda. Paulus'un yazdığı gibi Tanrı'nın ruhuyla yönetilenlerin hepsi Tanrı'nın oğulları ve kızlarıdır diyor. O zaman kendi dertlerimize bakmaktansa Rabbe ve onun sağlayacağı geleceğe bakalım. Gelmekte, geliyor, kesin, kesin geliyor. Gözlerimizi ona dikelim, ona kaldıralım, onun vatanını çevirelim. Ve arkadaşlarımızın gözlerini de Rabbe kaldırtalım. Paulus şöyle dua etti Roma'daki kilise için. Umut kaynağı olan Tanrı, kutsal ruhun gücüyle umutla dolup taşımanız için iman yaşamanız da sizleri tam bir sevinç ve esenlik doldursun diye dua etti. Ve biz biraz sonra bunu dua edeceğiz. Ama son ayetlere gelmek istiyorum. Çünkü Kutsal Kitabın en son bölümlerinden geliyor bunlar. Vahiy bölümü. Peki bu son günü nasıl olacak diye bir bakalım. Ve e, biz birkaç arkadaşla vahiy üzerine çalışıyoruz ve bu ayetler inanılmaz güçlü, inanılmaz güzel oluyor. O zaman onları okuyacağım. Bu işte ahiret günü, ahiret gününden sonra olan olaylar ta, e, tarif ediyor. Şöyle diyor, bundan sonra göğün açılmış olduğunu, beyaz bir atın orada durduğunu gördüm. Hani beyaz saflık, temizlik anlamına geliyor. Yani bu at iyi bir at. Binicisinin adı Sadık ve Gerçektir. Hani binicisi İsa Mesih ve Vahiy bölümünde ad ne zaman kastediliyorsa bunun gerçek kimliğini ortaya çıkıyor. İsa ne zaman? E, o zaman nedir? Sadık ve gerçektir diyor. Adaletle yargılar, savaşır. Gözleri alev alev yanan ateş gibidir. Başında çok sayıda taç var. Vahiy'nin başka bölümlerinde işte yani bir ejderha var, onun yedi tane taçı var. Bir canavar var, onun on tane taçı var. İsa ve bunların ikisi taklit, şeytana ait. Gerçek olan İsa Mesih ise çok sayıda taçları var. Başka herkesten fazla yetkisi var. Üzerinde kendisinden başka kimsenin bilme, bilmediği bir ad yazılıdır. Kana, aslında biz şimdi ad ne olduğunu öğreneceğiz. Kana batırılmış bir kaftan giymişti ki temizlendi. Vahiy bölümünde başka bunu böyle şeyler var. Tanrı'nın sözü adıyla anılır. Beyaz, temiz, ince ketene bürünmüş olan gökteki ordular beyaz atlara binmiş. Onu izliyorlardı. Yani sırf İsa Mesih orada değil, iman etmiş olan başka herkes de onun ardından gidiyor. Böyle ne, nasıl tarif ediyor bizi? O zaman beyaz, temiz, ince ketene bürünmüş olan gökteki ordular beyaz atlara binmiş, onu izliyordu. Kaftanın ve kalçasının üzerinde şu ad yazılıydı: Kralların kralı ve Rablerin Rabbi. İşte bizim izlediğimiz Mesih bu. Sadık ve gerçektir. Adaletle yargılar, savaşır. Kralların kralı ve Rablerin Rabbi izlediğimiz Mesih. Sözüne, ta, sözüne sadık kalıyor. Yazılmış olan her şey olacak, kesindir. Ve bu son günü umudumuz bu. Umudumuz bu.
O zaman ne öğrendik bugün? Tanrı'nın çocuklarıysak umudumuz kesin. Hani kesin bir maaş. Ayın sonunda maaşım alacağım gibi kesin maaşımız var. İnşallah Rab dilerse yok. Olacak. Geleceğimiz kesin. Seçeneğimiz var. Hangi müteahhitçiye güvenebiliriz? Dünyanın sağladığı müteahhitçiler mi yoksa dünya ilk kez yaratan ve şimdi yenilemekte olan Tanrı'nın kendisine mi güvenmeye seçeceğiz? Kendi dertlerimiz, kendi e, bu şimdiki çağındaki dertlerimize bakmaktansa Rabbe ve O'nun sağlayacağı geleceğe bakalım beraber. Gözlerimizi O'na kaldıralım ve arkadaşlarımızın gözlerini de O'na kaldırtalım. İşte bizim umudumuzu görsünler, görecekler. Sorsunlar neden böyle olduğunu. O zaman şimdi dua edeceğim. Pavlus'un ettiği duayla dua edeceğim. Bu odadaki herkes için, Yaşam Kilisesi'ne ait olan herkes için dua edeceğim ve sonra bir iki ilahi söyleyeceğiz beraber. Çünkü bu umudun ışığında kutlamak istiyoruz. Evet, yani biz şimdi acı çekiyoruz. Şimdi hayal kırıklığa uğramış olabiliriz. Şimdi umutsuzluğun içinde olabiliriz. Ama o son güne odaklayalım. Ve Rab'den o son günün sevincinin bir parçasını, o son günün umudunun bir parçasını şimdiden alalım hayatımıza.